Selamlar. Bugün günlerden cuma. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum ama ben şimdi kahvemi aldım. Tekrar bir bağlaçlar videosu yapmak için. Bu videoda daha önce işlediğimiz bağlaçları bu sefer karışık şekilde artık egzersiz yapacağız. Bu arada bu videoda çalışacağımız örnekleri açıklamalarda bir link olarak paylaşıyorum. Bunu bir sayfa olarak isterseniz internet ortamında çalışabilirsiniz, İsterseniz de çıktı alabilirsiniz. Hemen başlayalım. John sıkı çalışmasının bir sonucu olarak iş yerinde terfi aldı. Terfi almak ifadesini to get promoted şeklinde söyleyebiliriz. Mesela diyelim ki I got promoted last month gibi. Burada nın sonucu olarak var. As a result of his hard work, John got promoted in his work. Work da diyebiliriz, job da diyebiliriz. Veya şu ifade cümlenin başına da gelebilir. Yani John got promoted in his job as a result of his hard work. Onun dışında kimse konsere gitmekle ilgilenmedi. Apart from him, nobody was interested in going to the concert. Ne kadar öfkeli olurlarsa olsunlar insanlar konuşmaya cesaret edemiyor. Burada no matter kullanabiliriz. People cannot dare to speak no matter how angry they are. Burada cannot da diyebiliriz, don't da diyebiliriz. Talimatları takip etmedi ve sonuç olarak projesini tamamlayamadı. He didn't follow the instructions and as a result he couldn't finish his project. Trende okumak için kitapların yanı sıra dergi de getireceğim. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir yanı sıra var. Bir de mak için var. In addition to books, I will also bring magazines to read in the train. Burada in addition yerine apart from da diyebiliriz. Yani apart from books denebilir. Aslına bakarsanız o restorana daha önce gittim ve yemekler çok lezzetliydi. Actually, I went to that restaurant before and the food was really delicious. Sınava çalışmadı ve sonuç olarak başarısız oldu. He didn't study for the exam and as a result, he failed. Şirket mevcut ofis alanını genişletmenin yanı sıra daha fazla çalışanı işe almaya karar verdi. Burada genişletmek için expand kullanabiliriz. Bu cümle farklı şekillerde yapılabilir. Şöyle başlayalım isterseniz. Apart from expanding current office area, the company decided to hire more employees. Burada yine in addition to kullanabiliriz. In addition to expanding current office area, the company decided to hire more employees. Aslında o aramadan önce ben de onu düşünüyordum. Actually, before he called me, I was thinking about him too.
Hazırlanmak için yeterli zamanımız olmadı ve sonuç olarak performansımız düştü. We didn't have enough time to prepare and as a result our performance decreased. Şimdi yine örneklerle devam edelim. Bu çalışmada although, instead of, only if, no matter how, no matter what, apart from, as long as, as soon as, depend on, on the contrary bağlaçlarını örneklendireceğiz. Hemen başlayalım isterseniz. Bu arada ben bu bağlaçları anlıyorum ama konuşurken aklıma gelmiyor veya okuduğumu anlayabiliyorum ama konuşamıyorum diyorsanız grup derslerimize katılabilirsiniz. Detayları açıklamalara bırakıyorum. Yağmur yağmasına rağmen yine de yürüyüşe çıktım. Although it was raining, I still went for a walk. Although yani e rağmen. İşimi bitirdikten sonra eve gitmek yerine spor salonuna gidiyorum. After I finish my work, instead of going home, I go to the gym. Partiye ancak beni davet ederseniz geleceğim. Yani burada ancak şartıyla, ancak şu şartla ifadesini söylemiş oluyoruz. I will come to the party only if you invite me. Yani ancak şunu yaparsan. Only if you invite me. Ne kadar sinirlensem de bir şey demeyeceğim. I will not say anything no matter how angry I am. Burada no matter how angry I am de diyebiliriz, I get de diyebiliriz. Ve aynı zamanda şu ifade başa da gelebilir. Yani no matter how angry I am, I will not say anything. John dışında sınıftaki herkes testi geçti. Apart from John, everybody passed the test in the class. O başaramadı, tam tersine çok kötü yaptı. Yani sınavda çok kötü yaptı. He couldn't succeed. On the contrary, he did very badly. Ne olursa olsun her zaman seni destekleyeceğim. I will always support you no matter what. Veya no matter what başa da gelebilir. Veya no matter what happens da diyebiliriz. I will always support you no matter what happens. Depoyu doldurduğun sürece arabamı ödünç alabilirsin. Yani burada depoyu doldurman şartıyla gibi de düşünebiliriz. You can borrow my car as long as you fill up the tank. Uyanır uyanmaz e-postalarımı kontrol ederim. I check my emails as soon as I wake up. Başarınız ne kadar çok çalıştığınıza bağlıdır. Burada e bağlı yani depends on kullanacağız. Your success depends on how much you study.
Veya your success depends on how hard you study. Şimdi eğer burada bir ders çalışmak şeklinde bir çalışmaksa study diyebiliriz veya eğer bir işte çalışmaksa work diyebiliriz. Yani your success depends on how hard you work. Country dışında her tür müziği seviyoruz. Burada apart from diyebiliriz veya except diyebiliriz. We like all kinds of music apart from country. Henüz on yaşında olmasına rağmen yetenekli bir müzisyen. Although he is only ten, he is a talented musician. Okul adına onu bir sonraki etkinliğimize davet etmek istiyorum. Yani okul adına, okul namına derken on behalf of diyebiliriz. On behalf of the school, I would like to invite him to our next activity. Burada da activity olabilir veya event olabilir. On behalf of the school. Ancak sebzelerinizi yerseniz tatlı yiyebilirsiniz. Yani ancak şarta bağlı. Yine bir şarta bağlı durum. Only if you eat your vegetables, you can eat dessert. Yurt dışında olsan bile sistemi yönetebilirsin. You can manage the system even if you are abroad. Buradaki sa bile, san bile, even if. Yani tekrar söyleyeyim. Bu bağlaçları sadece böyle cümle egzersizleriyle ezberlemeye falan çalışmayın. Yani İngilizceyi düzenli olarak okumanız, dinlemeniz lazım ki böylece İngilizceyi gerçek hayatta sürekli duyarak, okuyarak bağlaçların yerli yerinde nasıl kullanıldığını kapabilirsiniz. Yani bu şekilde İngilizceyi edinebiliriz. Devam edelim. İngilizce altyazılı film izlemenin yanlış bir tarafı yok. Aksine çok faydalı. There is nothing wrong with watching films with subtitles. On the contrary, it is very beneficial. Burada beneficial diyebiliriz veya useful diyebiliriz. On the contrary, aksine. Çok çalışmasa bile gayet iyi oynuyor. Mesela bir futbolcudan bahsedelim. Even if he doesn't practice a lot, he plays pretty well. Even if he doesn't practice a lot, he plays pretty well. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda sorabilirsiniz veya bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.